Şafak üç yüz on iki. Tezkereyi alınca hemen kıyarız nikahı. Teyzemin bir evi var İzmir'de. Üç katlı. Girişte biz oturacağız. Yani evimiz hazır. Eniştemin de çevresi geniş. Ya fabrikada falan bir iş bulur. O olmazsa Şükrü amcam bulur. O ayarlar bir şey. Ya ben çalışkan adamım. Sigortalı olduktan sonra ne iş olsa yaparım. Yani ekmeğimi taştan çıkarır, seni rahat ettiririm. Elin çocuklarına, elin yuvasına bakacağına kendi yuvana, kendi çocuklarına bakarsın. Ne oldu? Sen gülüyormuşsun kız.
Ney?
Ne ne?
Şemi dede neyi çalıyor? Gel gidip dinleyelim.
Ne koşturup duruyorsun? Şey, bu o şey değil mi? Hani şey.
Hüseyin Kenan.
Evet o. A, merhabalar abi.
Kim gelmiş? Ah, Lamia'ymış. Gel kızım, gel.
Rahatsız etmeseydik.
Gel kızım, gel. Geçin şöyle.
Merhaba.
Hoş geldiniz çocuklar. Oturun. Oturun. Oturun hadi.
E arkadaşını tanıştırmayacak mısın bizimle?
Ee, siz tanışıyor musunuz?
Hı hı. Bu Nazım.
Lamia'nın nişanlısıyım.
Ne? Sen nişanlı mısın?
Tezkereden sonra evleneceğiz inşallah.
Ya daha yaşınız ne, başınız ne?
yirmi iki.
Kuyuya karpuz salmıştım. Soğuk soğuk iyi gider.
Zahmet etmeyin, kalkacağız biz.
Vallahi rüyamda görsem inanmazdım. Hüseyin Kenan'la tanıştım.
Ben nişanlı olduğunuza inanamadım.
Niye abi?
Çocuksunuz ikiniz de.
Ben on sekiz yaşındayım.
on sekiz.
Tüh, keşke makine olsaydı. Fotoğraf falan çekinirdik. Kışladakiler inanmayacaklar. Vallahi atıyorsun falan diyecekler yani.
Gidelim. Amcam merak eder.
Ya sizin yanınızda var mı bir tane imzalasanız?
Yok.
Hoşça kalın.
Öyle şey oldum ki yani böyle onur duydum abi. Saygılar.
Teşekkür ederim.
Şükrü Bey'in kızı nişanladığını duymuştum ama damat buymuş meğer. Lamia'nın dengi değil. Yazık etmişler.
Nişanlandığına göre Lamia seviyor demek.
Göz görmeden gönül sever mi? Lamia onu ilk defa nişanında gördü.